Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Oğuz'la beraberiz. Arabanın sahibi Kutay kameranın arkasından bizi izliyor ama sesi biraz kısık. O yüzden videoya çıkamadı.
Sağlık sebebiyle videoda bulunamıyor şu an.
Onun yerine yedek jokey Oğuz burada.
We at the same spot, but in two different places. Scared of commitment, got dreams to be larger than life, but you waiting and too scared to chase it. I know you hate it. Daddy left when you was young, so you ain't had love in your life. Blur the line between sex and affection, so you keep confusing love with a vice. Maybe tonight I could take it away, but I'm
Arabayı yaparken zaten sen çoğunlukla yanındaydın Kutay'ın.
Beraberdik zaten, beraber yaptık yani. İkimizin zevki gibi bir şey diyebilirim. Hani Kutay şunu yapalım dediğimde hiç hayır abi demedi. Direktman tamam abi olur deyip hani her şeyi o şekilde yaptı.
Arabada Air var. SSR jant koymuşsunuz.
Aynen öyle. Zaten ilk Edirne'den alıp geldiğinde aracı, araçta hiçbir şey yoktu. Araç boş bir şekilde, stok bir şekilde geldi yani. Ondan sonrasında eklerini taktı. Daha sonra hevesi olan Air. Akif Ustam. Onunla çok uğraştı. Ondan <laughs> sonra Kutay da kolay bir kişilik değil. Akif Usta sağ olsun başa çıktı Kutay'la. Sağ ol, Air'imizi yaptı. Daha sonrasında hani benim tercihim SSR'lardan yana değildi. Çünkü hatchback araba olmasından dolayı offsetli bir jant olduğu için sıkıntı yaratacaktı. Ben her zaman Maybach jantından yanaydım. Ama tabii onun tercihi, o böyle istemiş. Bunu beğendiği için bu jantları koydu. Onun sonrasında araçta
Jantları koyduktan sonra Akif abi yine bir kaç işlem yaptı sanırım.
işlem yapma konusunda ondan bilgi aldık ama bize sıkıntı yaratacağı için hani jantların içinden tornalanması gerekiyordu. Ondan sonra o da o yönde bir işlem yapmak istemedi yani. Hani sıkıntı yaratır gibisinden.
Anladım.
Ilıman bakmadı o konu için. Onun dışında zaten araç ilk geldiğinde eklerle birlikte tavan kaplanmıştı. Film falan. Yani olması gereken, ilk başta arabaya yapılması gereken temel şeyler ilk başta yapılmıştı. Daha sonrasından tesisata girildi. Bir bagaj dizaynı var.
Arabanın dışında zaten sadelikten yana gitmiş. Bir Batman ayna kapaklarınız var.
Tabii. Yok o kadar hani fazla abartıya gitmeden, hani aynı şekil diğer videoda konuştuğumuz gibi sadelik ön planda olarak fazla arabanın orijinalliğini bozmayacak bir şekilde devam edildi. Bir yol çizildi. Başka bir hani sıkıntı yaratılacak mevzusu yok. Arkada aynı şekilde stopları sonradan şeffaf, aynen şeffaf stop, yani halk arasında clear stop şeklinde yapıldı.
Clear. Araba temiz bayağı zaten.
Arabası da temiz.
Pasta cilasını Başar yapmıştı sanırım arabanın.
Aynen öyle.
Korna taktınız üstüne.
Havalı kornası mevcut. Ondan sonra vallahi Kutay bazı sıkıntılar çekti. Nasıl mesela o da herkes gibi belli bir bütçeye çalışan, hani genç, daha yaşı 18 yaşında bir çocuk. Ama belli bir bütçeye çalışıyor. Vallahi kendi elinden gelebildiğince kendi çabasıyla bu hale getirdi.
Ben 18 yaşında bir çocuğun böyle bir araba yapması.
Tebrik de işte aynen yani tebrik edilecek bir durum. Allah var yukarıda.
Araba peki kaça mal oldu şu anda? Jantları, air'ı, ekleri
Fiyat konusuna gelmek gerekirse dediğim gibi ilk başta mesela işte ek mevzusu olmuştu. İlk başta yapılan zaten işlem ek. 5000 lira ekler yemiştir. Ondan sonra jantları lastiksiz biçimde 25.000 liraya almıştık.
sıfır aldınız.
Sıfır. Çeken kardeşler var Çerkezköy'de. Ondan sonra zaten adamların esnaflığı çok iyi. Herkese tavsiye ederim. Ondan sonra daha sonrasında Air konusunda Akif Ustam yardımcı oldu. Ona da 25.000 lira vermiştik. Müzik sistemi yani ses tesisatı konusunda da Genç Oto Müzik bize destek oldu. Hatta sponsor da oldu Kutay'a bildiğim kadarıyla, bazı konularda yardımcısı da oldu. Ona da aşağı yukarı 50.000 lira yemiştir.
Yani totalde şu anda baktığında air, jant, lastiği ile beraber bir 60, ekler 65.
Yani şu an şöyle bir şey söyleyeyim. Bir kişi hani ilk daha bismillah başladı, olaya girdi. 150 bin lirayı gözden çıkartması gerekiyor.
Böyle bir araba için.
Çok rahatlıkla 150 bin lira
Aslında baktığın zaman çok bir şey yok janttan başka diye görüyor millet ama öyle olmuyor sanayiye girdiğin zaman.
diye görünüyor ama işte öyle olmuyor. Yani bir de hani sanayiye girmekle de dediğim gibi hani her şey para değil. Parayla da bitmiyor mevzular.
Ustaya iş yaptırmak da
Ustaya iş yaptırmak kadar mesela Kutay çiğ köftecide çalışıyor.
sıkıntı bir şey yok.
Çiğ köfteciye ortak oldu. Ustalara çiğ köfte götürürken ortak oldu. Yani daha da dediğim gibi içinde de bazı değişiklikler var.
Ustam bizim bir işimiz vardı, yarım kilo çiğ köfte.
Al şuradan bir çiğ köfte.
Afiyet olsun.
Yani.
Hani oğlum pastacılığı yaparken Başar'ın orayı niye getirmedin çiğ köfte?
Getirdi, yediler onlar.
Getirdi mi?
Tabii yedi.
Ben yetişemedim herhalde. <laughs> Sesten de anlaşıldığı üzere bu yüzden gelmedi kamera karşısına Kutay.
Daha ne konuşalım?
Bir de clear stoplara ne kadar verdiniz?
He, clear stoplar da vardı. Onlara da 5000 lira bir ücret ödedi. Tabii clear stop'la da olaylar bitmiyor.
Stopları gönderiyorsunuz herhalde. O yüzden sadece işçilik verdiniz.
Tabii stoplar gidiyor. Tabii sadece işçilik. Hani orijinal camı kırılıyor. Yani stopların orijinalliği gitmiş oluyor.
Ya plexi ısıtıp
Ayrıyetten bir aynen öyle. Yani kalıbını alıp farklı şeffaf bir stop olarak size tekrar geri gönderiyorlar.
Ankara'da mı yaptırdınız?
Yok hayır, İzmit'te. Sadece bunlarla bitmiyor. İnce dokunuşları mesela egzoz uçlarından tut, içindeki değişikliklerden tut. Yani ufak tefek şeyler bile para tutuyor şu zamanda.
Öyle.
Hani öyle ufak mevlalara yapılan şeyler de değil bazı şeyler. Yani tabii daha ufak tefek eksikleri var.
Ya araba
Birkaç ek değişikliği olacak mesela.
evet biraz eskimiş bir de. Değiştirecek misiniz?
Eskimesinden yana demeyeyim de Kutay kardeşimiz helal sevenlerden yani hiç şey yapmıyor. Kumanda hep paspas altında. Hiç kaldırmıyor.
Aa.
Zaten hep şeyde bizim sokağın başında araba en başta dekor hep inik. Arkadaşları da geliyor hep zaten. Araba hep orası şey gibi böyle. Vitrin gibi.
<laughs>
Oğlum bir ara şeye bindirmişsiniz arabayı, çekiciye.
Çekiciye mi?
Çekicinin üstüne basmışsınız, yine aynı yere koymuşsunuz çekiciyle.
Çekiciyle değil.
Reklamı seviyorsunuz biraz.
Kutay tabii ya, ben sevmiyorum, ben reklam yapmam da. Bizim kardeşimiz sağ olsun biraz şeydir. Hani araba bir kere bağlandı. Öyle bir sıkıntılar da yaşandı bu arabada.
Nerede? Tekirdağ merkezde mi?
Yok burada.
Burada.
Murat Jandarma Trafik.
Tabii burada.
Oğlum Muratlı içinde jandarma trafiğe nasıl yakalandınız?
Vallahi büyük ihtimal bir şikayet üzerine oldu.
Teypten ötürü mü?
Yok hayır, direkt arabayı Air'den trafikten men ettiler.
Allah.
Hepsine selam olsun. Çok seviyorum.
Ve şu anda yani Kutay nasıl söyleyeyim, oklar üstünde. Bir yanlış hareketine gene gider. Pimi çekilmiş bomba gibi yani.
Hala araba yine olduğu yerde basık duruyor.
Hareket halinde görmesinler. <laughs> Yoksa gidecek.
Müzik sistemi olarak ne var arabada?
Müzik sistemi olarak 220.4 2 adet Dragstar amfimiz var. 2 takım Mobas'ımız var. 20 santim. Bagaj dizaynı var dediğim gibi. Bagaj dizaynında Forex midrange'lerimiz var.
Midrange var.
Soundmax basımız var. Mobas Domtis mevcut. Mobas 110.4 amfimiz mevcut.
Yine bayağı yeterli oluyordur. Ses sistemi de
Vallahi kendini tatmin edebilecek kapasitede.
Ses sistemi de bir
Ya Kutay gerçi kendini tatmin etmiyor. Dışarıya da sesi duyurmayı seven, daha doğrusu ilgiyi seven bir kardeşimiz. Şu an burada yok ya.
valla telif olmasa açalım diyeceğim de.
Yani şu an burada yok da arka plandan sesi gelir zaten. Sesi çok gitmiş. Sıkıntılar yaşamış. O yüzden.
Zaten arkada iç içini yiyor. Ben de görünsem bir kamerada diye.
<laughs> Hatta gelse iyi olur aslında, şuraya aramıza bir gözüksün bir kere.
Gel bir sigarayı at.
Minik 59 gel. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Malın sahibi burada.
Allah razı olsun.
Çok tarla yedi, çok arsa sattırdı, <laughs> çok hayvan yedi yani bu araba.
Bundan sonra ne almayı düşünüyorsun peki?
Golf 7 abi.
Golf 7. Onu da aynı şekilde böyle dekor yapacaksın.
Çok ben dekoru ilgiyi çok seven bir insanım zaten. Bu söyledi Oğuz abi.
Dekordan kastı ya zaten arabaya ilgi var. Satılık şu anda ilanda da zaten. Birkaç teklif var ama istediği tutarı bulamadığı için vermiyor.
Ya nasip.
Ya malından yana bir sıkıntısı da yok benim bildiğim kadarıyla. Hani ne zaman hakkını veren olur o zaman satar.
Arabanın arkası da bu şekilde.
Aracımızın ses sistemi bu şekilde. Hani zaten ilk başta bu şekilde değil ses sistemi. Daha bir tık daha amatörce bir ses sistemi vardı. Daha sonrasında tabii dediğim gibi hani maddi durumlar ilerledikçe, hani rahatladıkça daha farklı bir sisteme çevirdi. Her zaman da istediği bir şeydi zaten bagaj dizaynı. Bu şekilde bir dizayn oluşturdular. Çorlu'da Genç Otomüzik var. Kutay'ın hani yakın arkadaşı. Onlar zaten Kutay'a büyük sponsor oldular diye biliyorum. Onlar destek oldular bu konuda. Vallahi güzel de bir işçilik çıkmış yani ortaya.
Şimdi kaç tane?
Tatmin edici bir ses sistemi.
3 tane mi amfi var şu anda?
Çağır.
3 amfi var.
Akü, ikinci bir akü yok galiba değil mi?
Yok abi.
Kapasitör de yok.
Var.
Kapasitör var. Benim bildiğim kadarıyla. Tabii telif hakkı sıkıntımız olduğu için açamıyoruz da ama tatmin edici bir ses sistemi var yani araçta.
Yani müzik açamayız.
Az önce bahsetmiştik. Hüseyin abiye buradan çok selam olsun.
Zaten
Hüseyin Dünya.
Hüseyin Dünya bizi
Muratlı Sanayi'nin gülü, başka egzozcumuz yok. Allah zeval vermesin.
pamuklara saracağız yani.
<laughs>
O derece. Sağ olsun o konuda da bize yardımcı olmuştu Hüseyin abi. Hani araç dediğim gibi dışarıdan belki baktığın zaman çok fazla bir şey yokmuş gibi bazı insanların gözüne gelir. İşte bir jant lastik var, air var. Ama işte bunlar tabii ufak mevlalar değil, bayağı maddiyat tutan rakamlar.
Tabii ki.
Dediğim üzere.
O böyle bir arabaya sahip olmak için 150'yi gözden çıkarmak lazım dedin ama ses sistemi içinde değildir herhalde.
Tabii ki bu biz basit olarak bir 150 bin lira dedik. Bu 150 bin lirayı geçmiştir bile.
Yani.
Sadece şu an sanayiye girdiğin zaman en ufak bir led xenon almaya giriyorsun mesela 1000 lira gibi şeyler.
Yani.
Mesela onları saymadan biz o rakamı söyledik. Daha da tabii içinde de ufak tefek değişiklikler var. Bu saatten sonra bir şey yapacak mısın bilmiyorum da kendi bileceği iştir.
Bir stopları da gösterelim isterseniz. Bütün dursun. Araba beyaz. Stoplar beyaz. Boğmamış aslında.
Çoğu insan aslında çok karamsar yaptırdı.
Çok güzel duruyor.
Ama benim çok hoşuma gitmişti. İlk baştan beri zaten söylüyordum. Bence çok güzel durdu.
Stopların içine aslında benim tavsiyem sinyallere diyadem taksan.
Diadem ampulü o da takmayı düşündü. Ben de ona söylemiştim ama muayenede sıkıntı olacağı için o yüzden şey yapmadı. Takmayı tercih etmedi.
Diyadem sıkıntı olmuyor ya muayene.
Oluyor.
Renk yanmıyor yani renk.
Renklenme konusunda sıkıntı.
Yine turuncu yanıyor ama. Benim BMW geçmişti diyademli.
Vallahi bize söyledikleri öyleydi benim bildiğim kadarıyla.
Biz de ona bakarak yaptık. Biz şimdi bagaj dizayn olduğu için ampul değiştiremeyeceğiz.
O da doğru.
O yüzden.
Yani böyle kaldı. O da nazarlık diyelim. Bu şekilde.
Araç bu şekilde arkadaşlar. İmzasını da atmış oraya. Yaşamak sorun oldu.
Yaşamamız sorun oldu. Kutay dert oldu.
<laughs>
Öyle oldu.
Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
İşte.
Kutay İşler.
<laughs> Hadi bitti.